Kandemir, Kandemir.
Hayati, Hayati. Hayati.
Kandemir.
Hayati, sen yine rüyanda Kandemir'le mi uğraşıyorsun Allah aşkına ya?
Ya bir uyurken seni görmüyorum Cemile. O yüzden böyle bir kenarda kestireyim dedim. Ama uyurken de uykumun içine ediyorsun yani.
Onu bunu bırak da söyle bakayım. Nasıl olmuşum?
Nasıl olmuşsun onu ananla baban bilir Cemile. Yani sen nasıl yaptılarsa öyle oldun. Ha leylekler getirdi diyeceğim. Ama dünyanın bütün leylekleri toplansa seni taşıyamazlar. O yüzden o da yalan.
İlişkide üstümüze düşen görevi yerine getirmeye karar verdim. Ve bu işe gardırobumu değiştirmekle başladım.
Eşeğe de altın semer vurmuşlar. Memleketim, memleketim demiş. O bülbül müydü acaba? Bülbül müydü o? Bülbülse o eğer yani seni bülbüle benzettiğim için Bülbül Severler Derneği'nden çok özür diliyorum.
Hayati, senden tiskiniyorum ama yapamayacaksın. Bu çocuk olacak, haberin olsun. Olacak.
Olmayacak o çocuk ya. Ya Cemileciğim bak anlatamıyorum. Bizim genlerimizden olacak çocuk GDO'lu olur. Hayır. Olmaz diyorum ya. Ya bak şöyle düşün yani. Senin X kromozomunu alsak yani haydi diyelim George Clooney'nin Y kromozomuyla birleştirsek gene olmaz yani. Ben mesela Natalie Portman'dan çocuk yapmaya kalksam Natalie ne portlatırsa portlatsın gene ortaya kötü bir şey çıkacak. Çünkü malzeme belli. Neyse, Natalie Portman ve George Clooney çok sevdim hayranlarımdan da buradan özür diliyorum. Kusura kalmaz.
Babacığım. Ah babacığım iyiyim, iyiyim. Her şey yolunda. Sen nasılsın asıl? Çok şükür. Dedim ya babacığım çok iyiyim. Mahkemeye de az kaldı zaten. Geçen sefer olmadı ama bu sefer başaracağız baba. Tamam, ben senin ilaçlarını getireceğim gelirken. Ben de seni çok seviyorum babacığım. Tamam, hoşça kal.
Hayrola Deryacığım, ne mahkemesi ne ilacı diyorsun sen ya?
Hayati abi, gerçekten seni ilgilendiren mevzu değil. Basit bir ticari dava sadece. Ya böyle sinsice dinlemeler falan gerçekten ayıp oluyor artık ama ya. Öf.
Ya he he, ayıp ayıp evet. Kandemirciğim, ne ilacıymış bunlar? Acaba sen ne kullanıyorsun? Hayır ne kullanıyorsan ben de istiyorum. Yoksa sen hasta mısın? Sen toprağa mı karışacaksın? O toprakta bir çiçeğin özüne mi yürüyeceksin? Sonra gelip o çiçeğin özüne bir arı konacak. Belki... Ne belkisi ya? Kesin o arı ben olacağım. Gelip seni gene sokacağım Kandemir. Haydi görüşürüz. Neyse.
Yani abla ne desem tersliyor. Biz kıyası yaptık da neye benzedik diyor.
Hiç istemiyor yani çocuk.
İstemiyor. Yani ama ben ne yapıp edip yapacağım o çocuğu.
Bunun yalnız yapılmadığını biliyorsun ama değil mi?
Neyse Cemilem bak kuzum burada hiç yabancı kimse yok. Ben senin ablanım, sen şimdi bana açık açık her şeyi söyle. Siz Hayati ile ne zamandır asker arkadaşı gibisiniz?
Uy, çok oldu.
Uzun dönem diyorsun yani.
Yani uzun dönem olsa gene iyi. Epitopu 12 ay sonuçta.
Yuh, kaç sene?
Çok sene.
Tık yok diyorsun yani.
Yani internet karıştırmak istiyorum da oğlanın bilgisayarını hiç anlamıyorum ki öyle şeylerden. Ama bir şey yapmak lazım.
Beni dinleyeceksin. Günde bir saat bana takıl. Hayatı sana kol kola olacak.
Ne olacak?
Kul köle kul köle.
Mesela aşkım diyor musun?
Yok, Hayati'yi bile zor söylüyorum. O kadar konuşmak gelmiyor adamla içimden. Sevimsiz.
Ha, anlıyorum. Ama mesela şey yap. Yengeme söyleme. Kaldıramaz.
Bak ben bunu Ceyhun'a yaptım. Mesaiye kalıyor ya, gücü direnci düşünce bundan veriyordum ama yemedi. Bunu Hayati'ye yedir. Her şeye güç veriyor bu.
Cemile sen çok iyi yeme, buraları yakıyor.
Başka yerleri de yakıyor.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
İstanbul iki yaka iki kıta, İstanbul yedi tepe tepe tepe. İstanbul içi beni dışı seni. Ulan İstanbul sen mi büyük ben mi büyük?